Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir 5. sınıf videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün artık geçen videoda School Life öğrenmiştik. Bu sefer birazcık daha alanımızı daraltıp sınıf içerisindeki hayatımıza, yani Classroom Life'a bakacağız. Hadi istiyorsanız oyalanmadan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu ünitemize başlamadan hemen önce sizle beraber hızlı bir şekilde şunu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen videonun sonunda your turn deyip konuyu artık biliyorsunuz deyip size bıraktığım bir sorun vardı. Hemen o sorunun cevabına birlikte bakacağız. Şimdi Louis adında bir 13 yaşında bir çocuğumuz vardı. Bunun nereli olduğunu biliyorduk. Sevdiği ve sevmediği şeyleri vermiştik arkadaşlar soruda. Ve hangi kulübe katılamaz ya da katılmamalı şeklinde bir sorumuz vardı. Sevdiği ve sevmediği şeylere göre buna karar vermemiz gerekiyordu. Hemen sevdiği şeylere bir baktım. Müzik seviyormuş, dans etmeyi seviyormuş, resim yapmayı, sporu ve filmler izlemeyi çok seviyormuş. Sevmediği şeyler şarkı söylemek, oyunlar oynamak ve yalnız başına dans etmeyi sevmediğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi bildiğim bilgilere göre dans etmeyi sevdiğini biliyorum. O yüzden bale kulübüne katılabilir deyip eledim arkadaşlar. B'ye geldim. Art Club, yani resim kulübü. Seviyor muydu? Baktım hemen painting'i gördüm. Resim yapmayı sevdiği için B'yi de eledim. Baktım Chess Club. Oyun oynamayı sevmediğini yazmıştı ama hadi bir de D şıkkına bakalım. Spor kulübü var arkadaşlar. Neydi? Like kısmında, yani sevdiği kısımda sports vardı. O yüzden Sports Club'a da katılabilir. Chess Club playing games, yani oyun oynamayı sevmediğini söylediği için chess kulübü, yani satranç kulübü uygun değildir diyoruz. Cevabımız C'ydi. C diyenleri tebrik ediyorum. Şimdi geldik bu ünitemizde neler öğreneceğiz arkadaşlar. Bu kadar çok başlık olmasına lütfen takılmayın, gözünüz korkmasın. Hepsini basit bir şekilde püf noktalarını vererek anlatacağım ve oldukça kısa bir şekilde bitireceğiz bu üniteyi arkadaşlar. Öncelikle there is, there are, yani şu var, şunlar var şeklinde söyleyeceğiz. Aynı zamanda dedim ya, okul kurallarından bahsetmiştik sizle beraber. Bu sefer birazcık daha alanımızı daraltıp sınıfın içerisindeki kurallardan bahsedeceğiz.
Aynı zamanda saatlerin nasıl söylendiğini öğreneceğiz. Yani 5'i 10 geçiyor, işte 4'e çeyrek var gibi çeşitli saatlerin söylenişinden bahsedeceğiz. Bunun dışında okuldaki eşyalardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Okuldaki eşyalar ve okuldaki derslerden bahsedeceğiz. Sizle beraber bir de haftanın günlerini değinip bu dersimizi bitireceğiz. Öncelikle tabii ki de bilmemiz gereken bir takım kelimelerimiz var arkadaşlar. Bunların bazılarını zaten daha önceden biliyordunuz. Mesela school bag, okul çantasını zaten geçen sene öğrendiniz. Pencil case, bunu da geçen sene öğrendiniz, zaten biliyorsunuz. Pencil'ı da biliyorsunuz arkadaşlar. Pencil da kalem demekti. Bunu eraser olarak biliyordunuz. Buna farklı bir isim vereceğiz bu senede. Eraser'ın yanı sıra buna aynı zamanda rubber da diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu ünitede rubber şeklinde göreceğiz. Şimdi kitaplık ya da kitaplarımızı koyduğumuz raf olarak, kitap rafı olarak öğreneceğimiz bir kelimemiz var. O da book shelf şeklinde olacak. Ne demek? Kitaplık ya da kitap rafı olarak geçecek. Bir de okulda oturduğumuz sandalyelerimiz var. Seat kelimesini kullanacağız. Onun için de bilmediğiniz varsa mutlaka ekranı durdurup not almayı unutmayın arkadaşlar. Geçtim diğer sayfama. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü şeyler var. Öncelikle bunu zaten biliyorsunuz. Board anlamına geliyor. Yani tahta arkadaşlar. Peki bu tahtaya yazdığımız tahta kalemine ne diyoruz? Ona da board marker, yani tahta kalemi diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane kağıdımız var. Kağıt sheet şeklinde söyleyeceğiz kağıdımızı. Gördüğünüz gibi her sınıfta mutlaka bulunan bir çöp kutumuz var arkadaşlar. Bunun da İngilizcesi rubbish bin şeklinde söyleyeceğiz. Ünite içerisinde de bol bol karşımıza çıkacak. Hemen geçtim aşağıdaki şuradaki bir sürü bir sürü kalemler var. Gördüğünüz gibi pastel boya anlamına geliyor. Okunuşu crayon şeklinde arkadaşlar. Yazılışını da hemen yazdım buraya. Ne yapıyorsunuz? Not alıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir de tuşlu falan bir ekranımız var. Bu da akıllı tahta arkadaşlar. Yani smart board, akıllı tahta olarak geçecek. Bir de dictionary var. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye bütün kelimelerin olduğunu söylemiş.
Yani sözlük anlamına gelecek arkadaşlar. Bu kelimeleri bilmemiz ünite içerisinde bizim için çok kolaylık sağlayacak arkadaşlarım. Şimdi dedik ki şu kadar var, bu kadar var, bundan bir tane var, şundan şu kadar var şeklinde söylemeyi öğreneceğiz dedik sizle beraber. Öncelikle bunu sormayı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle how many ile başladım. How many seats? Seat ne demekti? Oturak olarak düşünebilirsiniz. Sıra dedim arkadaşlar. Kaç tane in the classroom? Sınıfta kaç tane sıra var şeklinde bir soru sormuş oldum. Kalıbım bu. Tamam mı? How many seats are there in the classroom? Yani sınıfta kaç tane sıra var? Hemen şu ilk sınıfıma baktım. İki ayrı sınıf olarak düşünün. Şöyle burayı da kare içine aldım. İki tane sınıfım var arkadaşlar. Şimdi birinci sınıfıma, yani şuraya baktığımda kaç tane seat olduğuna bakacağım. Yani sıra olduğuna bakacağım. 1, 1, 2, 3. İşaretledim, ekranda görünüyor. 3 tane sıramız olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman there are three seats. Yani eğer ki birden fazlaysa, yani 2, 3, 4, 10, 15, 20 şeklinde devam edip sonsuza kadar gidiyorsa, 2 veya 2'den fazlaysa o zaman there are kullanıyorum arkadaşlar. Are çoğullar için kullanılıyor. Kaç tane olduğunu yazacağım sonra. Baktım fotoğrafta 3 tane olduğunu gördüm. Seat değil seats dedim çünkü 3 tane çoğul söylemem lazım. Yani 3 tane sıralar var şeklinde söylemem lazım. Hemen diğer sınıfa baktım. Diğer sınıfta bir tane sıra olduğunu görüyorum. O zaman buraya da there is diyorum. Yani eğer bir tane varsa arkadaşlar there is kullanmamız gerekiyor. There is a seat. A bir demek arkadaşlar. Şunun anlamı bir anlamına geliyor. There is a seat. Yani bir tane sıra var şeklinde söylüyorum. Son kez tekrar ediyorum. Eğer iki veya ikiden fazlaysa there are kullanıyorum. Are çoğullarıyla kullanılıyor. Is kullanmam için de tekil, yani sadece bir tane olması gerekiyor arkadaşlar. Haydi o zaman bir de şuradakine bakalım. Buradan da bir tane örnek çözmüş olalım. Baktım önce soru kalıbım aynı. How many pencils? Bu sefer pencils diye sormuş. Yani kaç tane kalem olduğunu sormuş. How many pencils are there in the pencil case?
Kalem kutuda kaç tane kalem vardır diye sormuş. Hemen şuradaki kalem kutuya baktım. İki ayrı kalem kutu bunlar zaten. Hemen buradaki kalem kutuya baktım. Kaç tane? 1, 2, 3 tane kalem var arkadaşlar. O zaman ne? Çoğul kullanacağım. O zaman there are three pencils diyorum. Sonuna s takısı getirmeyi unutmuyorum. Baktım burada sadece bir tane kalem var. O zaman buraya da there is a pencil diyorum. Yani tekil olduğu için, bir tane olduğu için there is getirdim arkadaşlar. Hemen geçtiğim. Peki kaç tane var yerine sınıfta şu var mı, bu var mı? Ya da kalem kutuda şu var mı, bu var mı şeklinde soramaz mıyız öğretmenim? Tabii ki de sorabiliriz çocuğum. Peki nasıl soruyoruz öğretmenim? Is there a smart board in the classroom? Smart board'u öğrendik, akıllı tahta. Classroom zaten sınıf demek, biliyorum. Is there a smart board in the classroom? Sınıfta bir tane akıllı tahta var mı diye sormuş bizlere. Buna nasıl cevap verebilirim? Evet var, hayır yok. İki tane farklı cevap verebiliyorum arkadaşlar. O zaman baktım nasıl cevap vereceğim? Varsa yes ile başlıyorum. Önce evet demem lazım. Daha sonrasında there is'le sorduysa, yani is there a smart board şeklinde sorduysa o zaman there is şeklinde cevap veriyorum. Olumsuz, eğer ki smartboard yoksa burada da no demem lazım. Hayır yok diyeceğim. Çünkü there isn't dedim arkadaşlar. Neden? Çünkü olumsuza olumsuz getirdim. No'dan sonra is not demiş oldum. Tamam mı? Neden there is hocam? Çünkü soruda is there diye sormuş. Hadi gelin şuradaki sınıfa göre şu soruyu cevaplayalım. Benden önce durdurup lütfen çözmeyi deneyin arkadaşlar. Baktım, is there a smartboard in the classroom? Sınıfta akıllı tahta var mı diye sormuş bizlere. Hemen baktım sınıfa, normal kara tahta görüyorum, sıralar görüyorum, masalar görüyorum, tahta silgisi görüyorum. Ama akıllı tahta yok arkadaşlar. O zaman önce ne diyeceğim? Hayır yok diyeceğim. Yani no there isn't diyeceğim. Neden there aren't değil hocam? Çünkü soruda is there ile sormuş. Haydi geçtim o zaman. Şimdi soruda bu sefer are there diye sormuş. There is, there are'da biliyorsunuz ki az önce de söyledik. Are çoğullara, is tekil olana geliyordu. Yukarıda bir tane smart board olup olmadığını soruyordu. Bu soruda 5 tane kitap var mı diye soruyor. Gördüğünüz gibi 2 veya 2'den fazla olduğu için are there şeklinde sordu arkadaşlar. Are there five books on the bookshelf? Yani kitap rafında, kitaplıkta 5 tane mi kitap var diye sormuş arkadaşlar. Varsa Öncelikle evet var demem gerekiyor. Bunun için de yes there are demem lazım. Neden? Çünkü are there şeklinde sormuş. Burada are diye sorduğu için cevapta da are dedim. Eğer yoksa no there aren't diyeceğim. Neden? Çünkü olumsuz koydum. Sonuna da olumsuz eklemem gerekiyor. Hadi gelin bu soruyu o zaman cevaplayalım. Are there five books? Yani five, 5 demekti. 5 tane kitap mı var kitap rafında dedi. Hemen saydım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane kitap varmış. O zaman ne diyorum? Yes, there are diyeceğim. Neden is demedik öğretmenim? Çünkü are there ile sormuş çocuğum. O yüzden there are demem gerekiyor. Şimdi o zaman şu etkinliği ekranı durdurup benden önce çözmeyi deniyorsunuz arkadaşlar. Bir tane masamız var. Masamızın üstünde eşyalarımız var ve yanında da 3 tane soru var. Benden önce çözmeyi denediyseniz ben hemen kendim çözmeye başlıyorum. Şimdi is there a rubber on the table? Rubber neydi? Silgiydi arkadaşlar. Baktım bir tane mi silgi var? Evet, bir tane silgi var. A rubber demiş, bir silgi demiş. Bir silgi mi var? Yes, there is dedim. Neden are değil hocam? Çünkü is there şeklinde sormuş. Hemen diğer soruya geçtim. Are there three pencils on the table? Masada 3 tane mi kalem var diye sormuş. Kalemleri saydım. 1, 2, 3, 4 tane kalem var. Burada 3 tane mi kalem var diye sordu. Biz hayır demeliyiz arkadaşlar. Çünkü 4 tane var. Hayır, there aren't diyeceğim. Hayır, yok diyeceğim. Neden aren't? Çünkü are there şeklinde sormuş arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Are there three sheets? Yani 3 tane mi kağıt var diye sormuş. Gittim hemen kağıtları saydım. 3 tane olduğunu gördüm. Evet, 3 tane olduğunu gördüğüm için yes there are diyorum. Neden öğretmenim are? Çünkü çocuğum are there şeklinde sormuş. Bak burada is there diye sorduğunda cevabımızı there is şeklinde verdik. Sayılara dikkat ediyorsunuz. There is, there are'a çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi geldik sınıf kurallarına. O var bu var demeyi öğrendik. Çarpı olanlar, yasak olanlar yapmamanız gereken şeyler. Tik olan da yapmanız gereken şeyler arkadaşlar. Direkt hadi Türkçelerine bakalım. Şimdi yere çöp atmamalısınız. Yere çöp atmak yasak arkadaşlar. Ya da koridorda koşmanızın yasak olduğu gibi sınıf içerisinde koşmanız da yasak arkadaşlar. Bunu yaptık, bunu yaptık. Arkadaşlarınıza bağırmanız da yasak. Shout kelimesini aynı zamanda library içinde gördük. Yani kütüphanede bağırmamız da yasaktı. Burada da aynı mantık. Arkadaşlarımıza bağırmamız yasak arkadaşlar. Bir de en önemlilerinden biri don't be late. Yani geç kalma demek arkadaşlar. Geç kalmanız da yasak. Geç kalmamalısınız şeklinde söyleyebiliyorum. Aynı zamanda neydi arkadaşlar? Konuşmadan önce parmak kaldırıyorduk. Raise your hand to speak. Konuşmak için elini kaldır, parmak kaldır diyeceğiz. Aynı zamanda listen to your teacher carefully, yani öğretmenini dikkatli dinle şeklinde çevireceğiz. Bunlar da yapmanız gereken şeyler arkadaşlar. Şimdi hemen hıp hızlı bir şekilde time'dan bahsedelim. Yani saatlerden bahsedeceğiz. Nasıl söylendiğinden bahsedeceğiz. Nasıl söyleyeceğiz öğretmenim? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Saatin şu kısmı past olarak geçecek. Yani bu kısımdakileri geçiyor şeklinde söyleyeceğiz. Bu kısmındakileri de to ile, yani şu kadar var şeklinde söyleyeceğiz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken yuvarlak içine aldıklarım var. Bunların özel isimleri olduğu için yuvarlak içine aldım arkadaşlar. Çeyrekler şu ikisi arkadaşlar, yani quarter anlamına geliyor. Yani saat 1'i çeyrek geçiyorsa quarter past diyeceğiz. Ya da 1'e çeyrek varsa quarter to one şeklinde söyleyeceğiz. Çeyrek varsa, 15 dakika varsa bunu quarter ile söylememiz lazım. Bir de 6'yı çizmişsiniz hocam, yani buçuğu çizmişsiniz derseniz bunu da half şeklinde söyleyeceğim. Yani half past one, saat 1.30 şeklinde söyleyeceğim. Bunların özel söylenişleri olduğu için, özel isimleri olduğu için mutlaka belirtmek istedim arkadaşlar. Haydi o zaman birlikte bakalım. To içinde olsa, past içinde olsa hiç fark etmez. Yapmanız gereken şey önce dakikayı, sonra ise saati söylemek arkadaşlar. Her ikisi için de aynı mantık. Şimdi dedik ya, bu kısım to, bu kısım past şeklinde söylenecek dedik sizle beraber. Haydi bir örnek yapalım. Örnek üzerinden daha rahat anlayacaksınız. Önce kala için, yani to için yapıyorum arkadaşlar. Saat 8'e 10 olsun, tamam mı? Baktım saat o zaman şu an 7:50 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunu 7:50 şeklinde de söyleyebiliriz ama saat biri size saat kaç dediğinde siz gidip de saat 7:50 demezsiniz. 8'e 10 var dersiniz. Daha çok konuşma dilinden bahsediyoruz çünkü. Hocam o zaman bunu nasıl yazacağız? Önce fix olarak bizim önce yazmamız gereken it is var bir kere. Çünkü what time is it diye soruyoruz. Saat kaç diye soruyoruz. Burada it is ile başlıyoruz arkadaşlar. Önce ne dedim? Dakikayı yazacağım dedim. Bu ne? 8'e 10 kala dedik. Dakikası 10. O zaman it is 10. Tamam, o zaman öğretmenim nasıl olacak? To dedim. To. Neden? Çünkü 8'e 10 var diyeceğim arkadaşlar. Hemen saatimi de, yani 8'i de yazdım sizle birlikte. Yani 7:50 demek istiyorsam, yani 8'e 10 var demek istiyorsam it is 10 to 8, yani 8'e 10 var demiş oldum. Tamam mı? Haydi şu kısımdan bir tane örnek çözmüş olalım sizle de birlikte. Bakayım burada da Bir şeyi 25 geçsin. Kaçı? 2'yi 25 geçsin arkadaşlar. Saat 2'yi 25 geçiyor dememiz lazım. Nasıl diyeceğiz öğretmenim? Önce it is'imi yazdım. Tamam mı? Sonra ne biliyorum? Önce dakikayı yazacağım. Tamam öğretmenim, hemen yazıyorum. 25. Çünkü neden? 25 geçiyor. Tamam. Geçiyorsa ne yazıyorum? Past yazıyorum. Sonra ne yazmam gerektiğini biliyorum. Saat yazmam gerektiğini biliyorum. O zaman it is 25 past 2 diyeceğim. Yani 2'ye 25 geçiyor şeklinde söyleyeceğim. Eğer saat buçuksa it is half past. Saat 2.30'sa atıyorum. It is half past 2 şeklinde söylüyorum arkadaşlar. Çeyrek varsa onu da şöyle yazıyorum. It is quarter to kaça? Saat 2'ye dedim. Gene 2'yi örnek vermiş olayım. Yani 2'ye çeyrek var dediğinizde buradaki saatimiz 1.45 oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Burada saatimiz 2.30 oluyor. Eğer it is quarter past 2 derseniz saat 2'yi çeyrek geçiyor olur. Yani burası kala ya da var şeklinde söyleyebilirim. Burayı geçiyor. Yani geçiyor şeklinde söyleyebilirim arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kadar hemen notlarınızı aldınız. Ufacık bir yere değiniyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Tabii ki de okuldaki derslerimizden bahsedeceğiz sizle beraber. Science dediğimizde fen bilimleri dersiniz. Burada deneylerle alakalı şeyleri öğreniyorsunuz. Fenle alakalı şeyleri öğreniyorsunuz. Social study dediğinizde sosyal bilgiler. Burada da dünya ile ilgili şeyler öğreniyorsunuz. Milliyetlerle, insanlarla alakalı şeyler öğreniyorsunuz. Sosyal bilgiler yazdım hemen. Music zaten yanında da notalarımız var. Gördüğünüz gibi müzik dersi, art dersi, resim dersi. Maths zaten çok belli, böyle toplama çıkartma işlemlerini yapıyorsunuz. Turkish dediğimizde sizin gördüğünüz Türkçe derslerinden bahsediyorum. Foreign language dediğimde yabancı dil dersi anlamına gelecek arkadaşlar. Burada genel olarak İngilizceyi görüyoruz ama işte Arapça, Almanca, Rusça, Fransızca gibi farklı farklı diller gören öğrenciler de var arkadaşlar. Bunlar da foreign language yani yabancı dil anlamına gelecek, o derslere girecek. Religion and morals dediğimizde din kültürü ve ahlak bilgisi şeklinde yazacağım arkadaşlar. Physical education dediğimizde beden dersi olacak ki birçok öğrencinin en sevdiği ders olarak geçiyor arkadaşlar. Information Technology çoğu öğrencinin aldığı derslerden biri.
Ama tabii ki de her okulda maalesef yok arkadaşlar. Bilişim teknolojileri şeklinde geçiyor. Burada da teknolojiyle alakalı, bilgisayarla alakalı şeyler öğreniyorsunuz arkadaşlar. En son olarak haftanın günlerini öğreneceğiz. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve Sunday şeklinde göreceğiz. Cumartesi ve pazarı içine alan hafta sonumuz var arkadaşlar. Weekend şeklinde öğreneceğiz. End son demek, haftanın sonu, yani hafta sonu olarak çeviriyorum weekend'i. Burası da weekday şeklinde geçiyor arkadaşlar. Hafta içi ve hafta sonu. Bir kişi hafta sonu dediğinde iki günü belli ettiğini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Haydi bir tane bugün bu şu ana kadar öğrendiğimiz şeyleri haydi birleştirelim sizle beraber hızlıca. Şimdi diyor ki what time does the art lesson start on Monday? Monday'in pazartesi olduğunu biliyorum. Hemen Monday kısmına gittim. Yani şu kısım. Bizden hangi dersi istiyor? Resim dersini istiyor. Hemen baktım, resim dersinde burada buldum. Ne diyor arkadaşlar? Ne zaman başlıyor diye sormuş. Buraya hemen cevap veriyorum. At ne zaman başlıyormuş? Saat 11.20'de. Neyi biliyorum? 11'i 20 geçe demem lazım. Neyi biliyorum? 20 past 11. Önce dakikayı yazmayı, daha sonra saati yazmayı biliyorum arkadaşlar. Hemen geçtim, bunu da siyahla yazacağım. IT lesson yani Information Technology, bilişim teknolojileri dersi çarşamba günü ne zaman başlıyor diye sormuş. Hemen bunda da çarşamba gününe baktım. IT dersini buldum. Bu da ne zaman başlıyormuş? Hemen saatine baktım. 9.30'da başlıyormuş. Buna da hemen at dedim çünkü saatlerden önce at gelir arkadaşlar. At 9.30 demem lazım. Half past nine. Yani 9'u buçuk geçe. 9.30'da başladığını söylemiş oluyorum. Şimdi bu dersimiz burada bitecek arkadaşlar. Bugüne kadar öğrendiğimiz, yani bu dersin sonuna kadar öğrendiğimiz şeylerin birleşimi bir soru çözdük az önce sizle beraber. Aynı ders programı üzerinden size iki tane soru sordum arkadaşlar, farklı. Bunların cevabını yoruma bir nokta yazıp cevabını, iki nokta yazıp cevabını aynı yorum içerisinde atarsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.